Herkes bu bin dört yüz beygirin tadına yan koltuktan baktı. Peki hiç direksiyona geçen oldu mu? Evet arkadaşlar, bugün Türkiye'nin en sevilen, en güçlü, en dikkat çekici Supra'sının direksiyonuna geçiyoruz. Korkularımızı dürtüyoruz, arabayı hissediyoruz ve size aktarıyoruz. Nasılsınız Hane ailesi? Ben Sertaç Kemiksiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkamda gördüğümüz bu muhteşem canavarı incelemeden önce isterseniz size Supra'nın kısaca çok özetle bir tarihinden bahsedeyim. bin dokuz yüz doksan yılında üretilmeye başlayan bu J Z kodlu motorlar doksan bir yılında iki J Z haline dönüşmüştü arkadaşlar. İlk jenerasyonda bir J Z'de iki buçuk litreye sahip sıralı altı silindiri varken doksan bir yılında üç litre sıralı altı silindire sahip bir şekilde çift turbo olarak üretilmeye başlamış. Bu kısa sürede, yani doksan bir ile iki bin iki yılları arasında üretilen motor efsaneleşmeyi başarmış ve hala günümüze kadar en iyi motorlardan bir tanesi. Peki neden mi? Çünkü arkadaşlar bu motor stok halinde üç yüz otuz beygir üretirken yaklaşık sekiz yüz beygire hiçbir motor bloğu, segmeni, kammili, valfi hiçbir şeyle oynamadan sorunsuzca yükseliyor ve modifiye edilebiliyor. Ha, bu olduktan sonra da araba patlamıyor. Yüklendikçe yükleniyor arkadaşlar. Süper bir dayanıklılığa sahip. O yüzden de bu motor tam bir efsane. Peki bu videodan sonra M K beş yeni Supra ile yazılımlı G yirminin yarışını seyretmek isteyenler parmak kaldırsın. Evet, buradaysanız arkadaşlar beğen butonuna basıyoruz ve beş bin beğeniyi bulursak o videoda haftaya kanalda. Öncelikle gözümüze kocaman bir spoiler çarpıyor arkadaşlar. Bu spoiler bu araba üç yüz kilometre hıza çıktığı zaman gerçekten hayati bir önem taşıyor. Aynı şekilde arka tarafta hava kanallarını da görüyorsunuz. Bu hava kanalları da aynı şekilde arabayı bastıracak ve yolda rayında tutmak için çok önemli etken rol oynayan ögelerden bir tanesi. Arka tarafta bir de egzoz görüyoruz arkadaşlar. Egzozun çapı birazcık büyük değil mi? Aracın yürüyenindeki en önemli ögelerden bir tanesi olan jantlar arkadaşlar. Volk Design jantlar on dokuz ölçüsünde ve teker olarak da iki yüz kırk beş, otuz beş, on dokuz önler, iki yüz seksen beş, otuz beş, on dokuz ise arkalar. Supra'nın frenleri aslında arkadaşlar üç yüz otuz beygir civarında çok yeterli olmasına rağmen bu araba tabii ki bin beygirin üstüne çıktığı için arka tarafta dört, ön tarafta altı pistonlu Brembo frenlerle modifiye edildi. Tabii burada hemen frenlerin boyutundan da bahsetmek gerekiyor. Ön taraftaki Brembo'lar üç yüz yetmiş, arka taraftakiler ise üç yüz kırk beş milimetre boyutunda.
Arkadaşlar arabada bir de T-top özelliği var. Nedir bu T-top özelliği? Hemen göstereyim size. Hop. Araba rahatmış ama ya. Şimdi üç tane yerimiz var. Buradan alyanlarımız var. Buradan söküyoruz. Buradaki vidayı da söktükten sonra bir bu başta olmak üzere, bir de diğer tarafta olmak üzere alyanla açış işlemini tamamladıktan sonra tavanımız geliyor. Evet. Arkadaşlar tavanımızı da getiriyoruz ve bagajımızın içine böcekle beraber yerleştiriyoruz. Evet, sizin de az önce gördüğünüz gibi rahatlıkla bagaja <laughs> yerleştirebiliyoruz ve bagajımızı kapatıyoruz. Arabanı gördüğünüz gibi T-top olduktan sonra rüzgarlıkları da burada. Ne işimize yararsa. Arabanın arkadaşlar iç tarafına da şöyle bir göz atarsak gördüğünüz gibi değişmiş olan Sparco direksiyon artı ekran artı gördüğünüz gibi kadranlar arkadaşlar Toyota Racing Development takımının kadranları var. Onun haricinde klasik Japon arabası tuşlarına sahip kliması da var. Ayrıca gördüğümüz gibi klima menfezleri de eski klasik Japonların aynısı. Tabii koltuklar sizi içine çok iyi sarıyor. Şöyle hemen size göstereyim. Eğer de biraz yapılı ve kiloluysanız koltukların içinden ayrılmanız oldukça zor oluyor arkadaşlar ama şu anda hissiyat olarak da gerçekten çok başarılı. Birazdan arabayı kullanırken zaten göreceksiniz, kokpite oturduğumuz zaman arabanın yüzü tamamen size dönük. Birazcık aslında B M W havası var. B M W'de de biliyorsunuz birazcık sürücü odaklı bir e, pozisyonlanma var. Burada bizi özellikle ilgilendirecek olan şeylerden bir tanesi arkadaşlar, şurada sol elimin altında gördüğünüz gibi Tein'in sertlik ayarlı amortisör kontrol mekanizması var. Tabi bu tarafta da N O S düğmemiz bulunuyor arkadaşlar. N O S'ta kaç beygir olduğunu artık isterseniz arabanın sahibi Mehmet Bey'i buraya davet edelim ve motorla ilgili bilgilere geçelim. Evet, hoş geldin. Artık böyle bildiğiniz gibi samimiyetten uzak bir ortamdayız. <laughs> Şimdi sana motorla ilgili bazı sorular sormak istiyorum. Arabanın şöyle biz genel bir etrafını tanıttık ama şu kapıda öncelikle bir açmak istiyorum.
Şurayı çizmişsiniz ama bak.
Arkadaşlar. <laughs> Kapat kapat. Kaputun altındaki turboyu gören lütfen
Bir destur.
bir destur çeksin. Geliyor. Puuu. Evet, bildiğimiz kadarıyla bu araba üç yüz otuz beygir dört yüz elli torka sahip aşağı yukarı.
Standart bilgi.
Standart olarak bu. Şu anda senin birkaç tane farklı setup'ın ya da map'in olduğunu biliyoruz. Şu anki halindeki gücü kaç abi arabanın?
Şu an e, E yirmi ile yazıldı. Onur yazdı. Onur Data.
Hı hı.
E, yaklaşık dokuz yüz beygir diye tahmin ediliyor. Dyno verisi yok ama yani.
Normalde bu arabalar çift turbo olarak geliyor ama modifiye eden insanlar bunu <laughs> yani tek turboya dönüştürüyor ama.
Evet. Turboya evet dönüştürüyorlar.
Şimdi bu bir tane turbo. Abi böyle turbo yok ya. <laughs> Bu yani ne diyeyim şimdi, böyle bir turbo harbiden yok ya. Bu ne eşek gibi ya.
Bu bildiğim kadarıyla G iki turbo. Doğru mu?
Gen iki turbo yetmiş altı milimetre. Precision zaten söylemişsindir.
Precision, evet. O, o, onu da buradan söyleyelim. Precision şekilde aynı zamanda arkadaşlar. Onun haricinde motorda şöyle bize en baba modifiyeler hangisi? Turboyu görüyoruz aşağı yukarı. Onun haricinde değişmiş olan burada birçok farklı renkli şey var. Bilmeyen arkadaşlar vardır illaki.
Yani bu e, aşırı besleme olduğu için, turbo büyüdüğü için bu yağlama sistemi çok önemli. Yani soğutma sistemi, yağlama sistemi çok önemli bir hal alıyor.
Bunu orada görebiliyor muyuz?
Neyi?
Bu sistemde mesela sistemin böyle bir büyük bölgesini görebilir misin içeride?
Yani aslında motor olarak çok büyük bir değişiklik yok. Yani turbo burada değildi, alt taraftaydı. Bu gaz kelebeğinin olduğu yer değişiyor. Yakıt sistemleri değiştiriyor enjektör bağlamak için. Ee, bunlar yani yağ buharı atmak için kazanlar. İşte burada radyatör taşıma kabının yeri değişiyor. İşte silecek suyun yeri değişiyor. Kendimize yer açmaya çalışıyor. Akü arkaya taşınıyor gibi ekstra özellikler. Bunlar da işte ya benzin basıncını görmek için saatler ama genel, genel olarak motorun yapısı hep aynı. Yani iç yapısı, pistonlar e, değişiyor, kollar değişiyor. E, siboplar, sibop yaylar, şapkalar hepsi bunların zaten alt bir şey blok harici bir şey bırakmıyorsun aslında, evet.
Ya, çok da fazla aslında standart bir şey bırakmıyorsun yani bu işin sonunda. Değil mi?
Yani hareketli parçaların çoğu değişiyor.
N O S'la ilgili burada bir ipucu var mı bize?
N O S'la ilgili N O S her zaman hazır bizde. Sadece tüpümüz boş. E, kitini bağlıyoruz. Burada e, hortumlarını sıkıyoruz ve gördüğün düğmeyle sağ dizinin altındaki düğmeyi açıp kornaya basıp gazlayabiliyoruz.
Alt taraftaki.
Artı iki yüz shot N O S olarak.
Ne kadar zaman götürüyor bu artı iki yüz beygir?
Yani artı iki yüz beygir çok uzun vadeli kullanamıyorsun. Yani yarış esnasında araba gücünü yere aktardıktan sonra basabiliyorsun.
Yani işte bir atıyorum beş yüz metre, üç yüz metre gibi
Üçüncü vitesin sonlarında, dördüncü viteste ya da altlarda gelmediği zaman takviye olarak N O S basabiliyorsun, kullanabiliyorsun, evet.
kullanıyor. Peki N O S'ta senin hani N O S'ların da büyük tüpler, küçük tüpler, orta tüpler, bizimkinin boyutu nedir?
Yani standart, yani tüpün şey olarak e, yaklaşık bir iki kiloluk, üç kiloluk bir tüpümüz var bizim.
Standart olanlarda.
Onunla gazlıyoruz.
Tehlikesi var mı ya bu N O S'un?
İlla ki var.
Var değil mi?
Var tabii yani.
Ama zevki var mı?
Olmaz olur mu yani?
<laughs> Peki bu arabanın standartta turbosu kaç bar basıyordu ve şu anda senin mesela en yüksek e, setup'ında, en yüksek map'inde kaç bar basıyor?
Yani standartta bir bar civarı diye biliyorum ben. Yanlış olmasın. Ee, iki nokta üçe iki nokta beş, üç barlara kadar açılabilir. En son iki nokta üç bardaydı bu araba.
Kaç beygire gitti o zaman?
İşte bin dört yüz diye tahmin ediliyor.
bin dört yüz diyorsun.
Yani ölçülemedi ama aynı setup'taki arabalardan bin altı yüz alındı. Bunun işte basıncı iki nokta üçte, onunki iki nokta beş gibi yorumlar yapılarak ortalama bir, bir ortalama yapmış oluyor yani.
Çok iyi. Bir ortalama almış oluyorsunuz. Ben şu arabayı şey biliyorum. Aslında bu arabada herkes sıfır yüz derecesini merak ediyor. Normalde beş saniyelerde falan ama ben senin arabanın bir sıfır yüz arabası olmadığını, bir rol arabası olduğunu biliyorum. Bu konuda da bizi bir aydınlatsana. Yani yüz üç yüzü mü bunun daha iyi sıfır yüze göre?
Yani, e, sıfır yüzü orijinalden daha kötü o hale geldi.
Değil mi?
Yani yedi saniyelere falan belki daha uzun. Hiç ölçülmedi.
Daha da kötü dediği de fena bir rakam değil gene de ama.
yedi sekiz saniyeler çünkü arabada tutunma problemi başlıyor. Yani drag'da V T'li asfalt seçiyor.
Hı hı.
Tutunabilir bir asfaltta iyi bir süre çıkartabilirsin. Ama yüz iki yüzden ziyade iki yüz üç yüzü daha iyi bu arabanın. Yani yüz iki yüz, yüz iki yüzü üç, altı, dört gibi diyeyim.
<laughs> Kaç saniyelerde?
iki yüz üç yüzünü de vermeyeyim.
Vermesin.
Tam performansta.
Vermesin. Gidelim. <laughs> Gerçek. Peki burada son yaptığınız neydi bu arabayla son gördüğün mesela üç yüz elli üç yüz altmışa kadar gidiyor mu? Nerede limitliyor?
üç yüz yetmiş gibi D B M verisi var bunun.
Motorlarla bir gidebiliyor zaten. Geçiyordu hatta yani birçoğunu değil mi?
Tabii tabii rahat rahat gidebiliyor. Sıkıntı yok.
Çok iyi ya maşallah vallahi. Ha, motorundan bahsettik bunun. Peki yürüyende ne gibi değişiklikler var? Mesela ben şurada bir devasa kule gergisi görüyorum.
Kule gergisi, arkada kule gergisi var. Önde kule gergisi var.
Coilover.
Ee, coilover tabii ki en iyisinden coilover kullanıldı.
Bu içeride gösterdik az önce düğmelerde. Herhalde şey elektronik olarak sertlik vesaire ayarlayabiliyorsun.
Tabii sertlik ön arka ayrı olarak sertlik ayarlayabiliyorsun. Ee, yürüyen bu taşıyıcıların falan kolların hepsi değişti, güçlendirildi.
Desteklendi.
Ondan sonra yürüyen de işte altılı karbon debriyaj var. Ondan sonra conversion kit dediğimiz, e, bir kit var kırılmasın diye diferansiyel.
Şeyi söyleyeyim bu arada. Altılı karbon diyor arkadaşlar. Genelde bu arabalarda triple yani üçlü oluyor.
Triple, üçlü, ikili diye.
İkili üçlü oluyor. Bizde altılı var. Bunun sana faydası nedir? Arabanın kırılmamasını mı sağlıyor yoksa performansı mı arttırıyor?
Bu, e, debriyajın kaçırmamasını sağlıyor. O güçlerde evet tutunduğu zaman işte araba patinaj çekmiyor.
Kaçırmamasını sağlıyor.
Bir yerden tutunma sağlaması gerekiyor.
Hmm.
Debriyajdan kaçırma olmasın diye altılı daha garanti oluyor.
Bildiğim kadarıyla işi ama debriyajı çok sertleştiriyor, doğru mu?
Evet.
Yani standart arabalara göre zaten
Tabii ben sana bununla ilgili bir fotoğraf atarım, görürsün.
<laughs> ayak mı tutuldu?
Yani
Zaten onu arabanın içine de birazdan test edeceğiz arkadaşlar. Yani ne kadar etkiledi, ne kadar sert oldu. Peki bu mesela altılının kalkışta normal standart asfalt sürüşünde dezavantajı olduğunu düşünüyorum. Doğru mu?
trafikte birazcık sıkıntı yaşıyorsunuz. Niye? Ee, çünkü stabil bir debriyaj değil. Isınmayla alakalı sürekli kavrama noktası değişebiliyor yani.
Hmm. Ha şey yani ayağını daha aşağıda da kavratabiliyor, daha yukarıda da kavratabiliyor. Aa, böyle bir bilgi ben hiç bilmiyordum, gerçekten enteresan oldu.
Tabii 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 tabii.
Onun dışında başka diyeceğimiz, bunu sen kendin özel mi yaptın?
Onu evet, e, kendi iş yerimizde yaptık fabrikamızda. Birçok malzemeyi yani bunları, bunları aynen aynen Kar, karbonları da yapmaya başladık artık.
Sen evet bildiğim kadarıyla böyle şeyler yapıyorsun. Kalıbını vesairesini ölçüsünü alıp. Güzel.
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
<laughs> Kendi arabanı kendin yapıp kullanıyorsun.
Aynen, aynen.
O zaman ne yapalım arkadaşlar? Yavaştan arabanın içine geçelim mi bir? Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Şunu sormayı unuttuk. Mehmet, bu kadar burada modifikasyon varken sizden öncelikle Mehmet söyleyecek ama bir yaklaşık fiyat verecek ama sizden tahminde bulunmanızı, yorumlara yazmanızı istiyorum. Arabanın kendisi hariç sizce modifiyeye ne kadar harcanmıştır? Ne kadar harcanmıştır? Tahmin söylüyorum. Şöyle yapalım. beş yüz bin üstü, yedi yüz elli bin üstü, bir milyon T L üstü. <laughs> Uygundur. Hangisi sizce? Yorumlara bekliyoruz. Ben de size arkadaşlar cevabını daha sonradan vereceğim. O zaman arabaya binmeden önce arkadaşlar bu karpuzun akıbetini merak ediyorsunuz değil mi? Videonun başında da gördünüz. Bu karpuz ve diğer bardaklar, çanaklar, vazolar Supra'nın egzozuna dayanabilecek mi? Onu test edeceğiz. Ama öncesinde sizi biraz daha bekleteceğim. Arabayla bir tura çıkalım. Ne dersiniz?
Evet arkadaşlar, sarı Supra'nın içindeyiz. Gücünü kendim de test etmek istedim. Sağ olsun Mehmet de bana bu konuda güvendi. Arabayı kullanıyorum. Biraz şöyle gazladık. Gerçekten dehşet bir makina. Turbo aşağı yukarı beş bin devir civarında devreye giriyor. Turbosuz da çok hızlı olduğunu hissediyorsunuz zaten. Ve sesinden de olduğundan çok daha böyle korkutucu bir hale getiriyor arabayı. İsterseniz biraz deneyelim. <laughs> Turbo gelene kadar gidiyor. Turbo gelince tabii.
Daha yeni başlıyor senin orada.
Bu arabada ayrıca conversion kit var arkadaşlar. Yani iki bin beygire dayanıklı bir drag transmisyonu var arka tarafta. Yani kırılması da oldukça zor ve direksiyon da zaten iç detaylarda göstermiştim size. Küçük, ele çok rahat oturuyor. Gerçekten çok iyi kavranıyor. Sesi de inanılmaz ya. Şöyle bir şey hissediyorum. Sanki buradan yavaştan öyle bir uçak uğultusu var yani arabanın içinde. Turbo geliyor, hazır mısınız? <laughs> Kesti değil mi gene? Arkadaşlar, Türk milleti olarak biz arabanın ne kadar yaktığını da kesin merak ediyoruz, doğru mu? Şöyle söyleyeyim, uzun yolda aşağı yukarı çok basmadığınız sürece yüz yirmi yüz otuzda kabaca altmış yetmiş kuruş civarında, ama bastığınız zaman üç lira, dört lira, beş lira, ne kadar bastığınıza göre farklı bir yakış durumu söz konusu. O yüzden de deposu zaten doksan beş litre. Ola ki biraz basarsınız diye.
Altı. Kesiyor mu? Ata gibi.
Been living life like a reject, never earned a stitch of respect. Like a hunter in the wild, I like trouble. I like
Evet arkadaşlar, Mehmet'le müthiş bir gün geçirdik. Sağ olsun arabayı da kullandırdı bize. Umarım sen de eğlenmişsindir.
Bayağı eğlendim ben. Teşekkür ederim.
Biz Biz içeride biraz eğlendik.
Kamera arkası daha güzeldi.
<laughs> Biraz ileri biraz geri eğlendik. Kendi içimizde eğlendik. İnşallah siz de eğlenmişsiniz arkadaşlar. Bu muhteşem arabayı kullanmış olmanın da mutluluğu yüzümden okunuyordur büyük ihtimal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Eyvallah.
Been living.